Bu gizli kamerayı bahçeye koydum. Bu kitabın kimden geldiğini öğrendim. Tom, bu kitabı sen mi bıraktın, bana cevap ver.
Geldiler, geldiler.
Kim geldi Tom? Kim geldi? Söyle Tom, kim geliyor? Ne yapmam gerek?
Voodoo'yu kullan salak.
Merhaba arkadaşlar, ben belgotürk. Bu gece yeniden karşınızdayım. Çok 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 ilginç bir video olacak. Yani sakın bu videoyu kaçırmayın. Arkadaşlar, bu kitabı ve bu voodoo'yu hatırlıyorsunuz değil mi? Bu kitabı biri bahçeme koydu. Gece saatlerinde bahçede ses duydum. Bahçeye çıktım ve bu kitabı buldum. İçinde değişik şeyler yazıyordu. Sonra bu kitabın içinde bana yapılması gereken şeyler yazıyordu. Eğer onları görmediyseniz önceki videolarıma bakabilirsiniz ve görürsünüz. Bu kitabın içindekilerini yaptım ve birisi bana Angela'nın bu voodoo'sunu verdi bu kitapla birlikte. Ben bu kitabın içine bir şey koymam gerekti ve o şeyle beraber bunu yeniden bulduğum yere koyup kaybolmam gerektiğini söylediler. Ben de onu yaptım. Ama sizlere son videomdan ne dedim ben? Sizlere bir sürprizim var. Arkadaşlar, biz belgotürk ailesiyiz. Biz en akıllı aileyiz bu YouTube camiasında. Ben de ne yaptım biliyorsunuz mu? Siz de söylediniz. Ben de düşündüm. Aynı şeyi yaptık. Arkadaşlar, bahçeye gizli bir kamera koydum. Ve o gizli kamerada görecekleriniz sizi çok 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 etkileyebilir. Çünkü ben o gizli kameradaki kayıtları görünce, bu kitabın bana kimden geldiğini görünce şok oldum. Hepsi gizli kamerada kayıtları var. Göstereceğim. Resmen bunu koyan kişi gelmiş gece bunu alıp aynı yerden geri gitmiş. Yüzünü göreceksiniz ya, şok olacaksınız. Ama tabi bunları sizlere göstermeden önce arkadaşlar kanala abone olup zil butonunu açmayı unutmayın. Öylece gelecek ilginç videolardan haberdar olursunuz. Tabi zil butonunu açsanız bile her gün gelin kanalı ziyaret edin. Çünkü YouTube sizlere bildirim göndermiyor her zaman. Unutmadan da videoyu beğenirseniz umarım ödevlerinizde 100 alırsınız. Hayatınızı başarırsınız arkadaşlar. 5 saniye içerisinde bu videoyu beğenin. 1, 2, 3, 4, 5. Eğer videoyu beğendiyseniz sağlıklı, mutlu, mesut yaşayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Evet, şimdi ciddi konuya gelelim. Bu gizli kamerayı bahçeye koydum ve bu kitabın kimden geldiğini öğrendim. Hazır mısınız arkadaşlar? Hazırsanız şimdi ben size bu kameranın içindekilerini göstereceğim. Ben var ya, resmen tüylerim diken diken oldu bu şeyin içindekilerini görünce, diken diken oldu. Şimdi o videoyu sizlere göstereceğim. Hazırsanız o zaman izleyin ve yorumlarda söyleyin ne düşünüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, gizli kameranın çektiği kaydı gördünüz mü? Resmen gelen kişinin üzerinde yağmurluk gibi bir şey var ve değişik bir maskesi var. Arkadaşlar bu maske bana birini anımsatıyor ama o maske değil yani. Biliyorsunuz Çığlık adında bir maskeli adam peşimdeydi. O çığlık maskesinin altından Momo çıktı bundan bir sene önce. Fakat bu yani çığlığa benziyor ama onun maskesi değil. Arkadaşlar bu kimin maskesi? Gerçekten çok merak ediyorum. Resmen maskeli yağmurluk var üzerinde, siyah bir pantolonu var herhalde, altında da bir spor ayakkabısı var. Arkadaşlar bahçeme gece gece kim böyle girebilir? Gerçekten gecenin bir yarısı oğlum ben var ya şok geçiriyorum ama bunun kim olduğunu öğrenmek için kime soracağım biliyorsunuz mu? Tom'a soracağım. Tom'a soracağım. Bunun cevabı Tom'da. Neden? Çünkü en son kez Tom'a konuştuğumda Tom ne dedi? Bu kitabın içindekilerini yap dedi. Ben de yaptım. Tom'u dinledim. Tom bu kitaptan haberi varsa demek ki Tom'un o kişinin de kim olduğundan haberi var. Belki de bahçeme gelen o insan Tom. Tom'un gerçek yüzü belki de arkadaşlar. Şu an adım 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 ilerliyoruz. Gerçeğin peşindeyiz arkadaşlar şu an. Gerçeği bulacağız. Belgotürk ailesi gerçeği bulacak. Eğer bulmamı istiyorsanız videoyu beğenin, unutmayın. Bakın her beğeni bir destek. Yani videoyu beğendiğinizde de ödevlerinizi başaracaksınız. Yani dualarım sizinle arkadaşlar her zaman, unutmayın. Şimdi ben Tom'u açacağım ve Tom'a soracağım. Bahçeme gelen o maskeli adam kim diye Tom'a soracağım. Evet arkadaşlar, şimdi Tom'u açtım. Tom'a soruyu soracağım. Biliyorsunuz bunun bir de bir oğlu var. İlk önce buna soracağım. Ondan sonra oğluna soracağım. Bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi Tom'a...
Sus Tom. Sus. Konuşma. Tom.
Tom!
Tom, beni duyuyor musun?
Tom, beni duyuyor musun?
Tom, biliyorum beni görüyorsun şu an. Bu kitaptan haberin var mı?
Tom, biliyorum beni görüyorsun şu an. Bu kitaptan haberin var mı?
Tom, bu kitabı bana kim gönderdi?
Tom, bu kitabı bana kim gönderdi?
Tom, bahçeme gelen maskeli adam kim?
Tom, bahçeme gelen maskeli adam kim?
Tom, bahçeme sen mi geldin bu kitabı bırakmak için?
Tom, bahçeme sen mi geldin bu kitabı bırakmak için?
Tom, Tom, bana gerçekleri söyle.
Tom!
Bu kitabı sen mi bıraktın?
Tom, bana gerçekleri söyle. Bu kitabı sen mi bıraktın?
Tom, Tom, bana gerçekleri söyle.
Tom!
Bu kitabı sen mi bıraktın?
Tom, bana gerçekleri söyle. Bu kitabı sen mi bıraktın?
Tom, cevap vermezsen çocuğuna konuşacağım. Cevap ver.
Tom, cevap vermezsen çocuğuna konuşacağım. Cevap ver.
Tom, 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 bu kitabı sen mi bıraktın, bana cevap ver.
O kitabı kim bıraktı sana söyleyemem. Bırak,
Bu ne? Arkadaşlar duydunuz mu? Tom o kitabı ne dedi durun. O kitap ne dedi? O kitabı ya ne dedi ya? Vallahi aklımdan çıktı lan 2 saniyede. He, o kitabı sana kim bıraktı söyleyemem mi dedi. Arkadaşlar bakın şok anında ve size dinletme anında dinleyemiyorum çünkü şok geçiriyorum. Siz şimdi şansınız var, geriye alıp izleyebiliyorsunuz ne söylediğini ama ben o kitabı sana söyleyemem bırak dedi herhalde. Neyi bırak? Neyi bırak? Ya bu kitabın içindekileri de yap diyor, sonra bırak diyor. Bu ne demek ya? Tom, neyi bırakmam gerek? Söyle neyi?
Tom, neyi bırakmam gerek? Söyle neyi?
Tom, başım tehlikede mi?
Tom, başım tehlikede mi?
Tom, söyle ne?
Tom,
Tom, söyle ne yapmam lazım artık?
söyle ne yapmam lazım artık?
Tom, söyle ne yapmam lazım?
Tom, söyle ne yapmam lazım?
Tom, Tom, biliyorum bana yardım etmek istiyorsun.
Tom,
Söyle ne yapmam gerek?
biliyorum bana yardım etmek istiyorsun. Söyle ne yapmam gerek?
Tom, zamanımız yok, çabuk cevap ver.
Tom, zamanımız yok, çabuk cevap ver.
Tom, tek dostum sensin. Bana söyle ne yapmam gerek lütfen. Söyle bana. Durdu bu ne?
Şu an konuşamayacağım, geliyorlar. Kendine dikkat et, geliyorlar. Geldiler, geldiler.
Kim geldi Tom? Kim geldi? Söyle Tom. Kim geliyor? Lan Tom söyle kim geliyor?
Lan Tom söyle kim geliyor?
Tom oğlum geliyorlar dedi. Kim geliyor oğlum? Manyak mısın Tom? Kafayı mı yedin? Kim geliyor?
Tom oğlum geliyorlar dedi. Kim geliyor oğlum? Manyak mısın Tom? Kafayı mı yedin? Kim geliyor?
Arkadaşlar Tom konuşmuyor arkadaşlar, resmen geliyorlar. Şimdi bir şey söyleyemem. Geliyorlar, kim geliyor? Ben mi geliyor? Angela mı geliyor? Biliyorsunuz Angela ve Tom yani.
Arkadaşlar Tom konuşmuyor arkadaşlar.
Sus Tom, sus. Konuşmayacaksan benimle konuşma Tom. Konuşacaksan konuş sadece. Tekrarlama dediklerimi, sorularıma cevap ver.
Tekrarlama dediklerimi, sorularıma cevap ver.
Tom çabuk söyle bana ne yapmam gerek artık. Söyle çabuk.
Tom çabuk söyle bana ne yapmam gerek artık. Söyle çabuk.
Tom bak son kez soruyorum. Gözlükleri taktım artık, gözüm ağrıdı. Bak ne yapmam gerek?
Voodoo'yu kullan. Salak, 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 salak.
Oğlum bana salak diyor lan bu. Bana salak diyor arkadaşlar Tom. Oğlum ne diyorsun lan sen bana? Arkadaşlar Tom voodoo'yu kullan salak dedi bana. Oğlum böyle bir şey olamaz. Bir kedi tarafından resmen salak salak. Oğlum bir kediden var ya, bir kediden salak lafını duyacaktım. Resmen salak da oldum arkadaşlar. Voodoo'yu kullan bana diyor. Oğlum ben bu voodoo'yla ne yapacağım? Angela'yı gıdıklayacağım, vuracağım. Angela ay uy yapacak. Hi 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 yapacak. Yani gene peşimde duracak yani. Ben bununla Angela'yı yok edemiyorsam ne yapacağım arkadaşlar? Bahçeme biri geliyor. Maskeli biri geliyor. Tom'un bundan haberi var. Şimdi Tom bana voodoo'yu kullan diyor. Oğlum bu iş var ya gerçekten Arap saçına döndü. Karma karışık oldu. Şu an yani ne yapacağım bilemiyorum. Düşmanım kim, dostum kim bilemiyorum. Tom iyi mi kötü mü anlamadım. Angela bana aşık. Oğlum Ben bunlarla var ya gerçekten başım büyük bir belada arkadaşlar. Bakın size söylüyorum, bir gün uyanıp Angela'yı şurada görürsem hiç şaşmam. Artık var ya şuraya yeniden kameraları koyacağım. Çünkü odamdan birkaç gündür böyle kameraları, gizli kameraları çıkardım. Ama yeniden koyacağım arkadaşlar artık. Çünkü her şey başıma gelebilir. Oğlum resmen Tom bana salak dedi lan. Durun ben bir şunun ağzına bir anladınız siz onu. Tom sen bana salak diyemezsin.
Tom, sen bana salak diyemezsin.
Tom sen bana salak diyemezsin.
Tom, sen bana salak diyemezsin.
Tom bak benden yardım istedin. Ben
Tom, bak benden yardım istedin.
sana yardım etmek istedim. Sen bana resmen salak diyorsun.
Ben sana yardım etmek istedim. Sen bana resmen salak diyorsun.
Tom söyle bana bu voodoo'yla ne yapmam gerek?
Tom, söyle bana bu vuduyla ne yapmam gerek?
Tom bu voodoo'yla ne yapmam gerek?
Tom, bu vuduyla ne yapmam gerek?
Tom bak yeşil gözlü, zeytin gözlüm, söyle ne yapacağım ben bu voodoo'yla? Söyle bana.
Tom, bak yeşil gözlü, zeytin gözlü, söyle ne yapacağım ben bu vuduyla? Söyle bana.
Bak hoşuna gelince nasıl söylüyorsun yeşil gözlü, zeytin gözlü değil mi? Sen az puş değil lan bu.
Nasıl söylüyorsun yeşil gözlü, zeytin gözlü değil mi? Sen az.
Tom bu voodoo'yla Angela'ya ne yapacağım?
Tom, bu vuduyla Angela'ya ne yapacağım?
Tom bu voodoo'yla Angela'ya ne yapacağım?
Bu vuduyla Angela'ya ne yapacağım?
Tom son kez soruyorum. Bu voodoo'yla ne yapmam gerek? Oğlum gene dur.
Angela'yı evine çağır, ondan sonra vuduyu kullan. Akılsız.
Osurdu lan Tom. Oğlum bir git, sen iyice kendini bozdun lan. İyice kendini... <gasps> Oğlum Angela'ya zarar verdim. Angela şu an düştü lan. Dur lan biraz daha. Angela'ya işkence. Gece gece öylece rahat yatarım arkadaşlar. Hatta var ya Angela'nın böyle kuyruğundan sallayacağım. Bakın Angela'yı şu an ben bunu döndürüyorum ya, Angela da dönüyor şu an. Şu an Angela'nın başı dönüyor arkadaşlar. Her an Angela konuşabilir bana. Oğlum dur lan, şimdi bu deli kız evime falan gelir. Ben bunu salladım diye kuyruğuna da zarar verdim. Oğlum Angela var ya gerçekten kızacak lan. Kuyruk pardon, kuyruğunu salla. Kuyruğunu oğlum. Arkadaşlar Tom bana Angela'yı evine çağır ve voodoo'yu kullan dedi. Oğlum iyi mi fikir lan bu? Şimdi bu deli gelir. Yani onu çağırıyorum diye ona aşık oldum sanacak. Yani voodoo'yu kullanacağım belki, hiç bilemiyorum lan ne yapmam gerek. Arkadaşlar Angela'yı evime çağırmamı istiyorsanız hashtag Angela yazın. Şuradaki gördüğünüz yorumlara yazın. Ne kadar çok yorum gelirse Angela'yı belki çağırırım. Çünkü tüm riski ben alıyorum. Bütün riski ben alıyorum yani. Evet arkadaşlar bu videonun da burada sonuna vardık. Yine gece gece çok büyük riskler aldık. Tom deli deli şeyler dedi. Hiç beklenmedik şeyler dedi. Gerçekten ilk günden beri bunlar bana cevap veriyor. Ben hala şaşkınım yani. Hala alışamadım bunların bana değişik cevaplar vermesine.
Çünkü normalde veremez arkadaşlar, böyle bir şey nasıl versin, bir oyun nasıl cevap versin. Ama şöyle bir şey var ki sadece bana vermiyorlar. Dünyada çok nadir kişilere veriyorlar. Bazıları da tabii prim amaçlı böyle yapıyorlar. Cevap veriyormuş gibi yapıyorlar. Parodiler falan yapıyorlar arkadaşlar. Ama buradaki durum gerçek. Bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Ben şimdi biraz dinlenmeye çalışacağım. Kafamda bir plan uygulayacağım. Eğer Angela'yı çağırmamı istiyorsanız nasıl çağıracağım, nereyi çağıracağım diye bunları düşüneceğim. Sizin fikirleriniz varsa bunları da tabii yorumlara yazarsınız. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bu arada kanala abone değilseniz abone olun ve zil butonunu açın açmadıysanız öylece gelecek videoda haberdar olursunuz. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Öylece sağlıklı, mutlu ve okulda başarılı olun. İşinizde başarılı olun arkadaşlar. Amin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ben gidiyorum. Bu voodoo'yu yanımdan ayırmayacağım. Öylece Angela gelirse vallahi şu bıyığını koparacağım. Bıyığını koparacağım. Acı çeksin lan o deli kız.